Arkadaşlar bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Balığın sosunu hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kekik. İsterseniz siz soya sosu da kullanabilirsiniz. Benim şu anda soya sosum yok. Ben kullanmıyorum. Bir adet de limonu suyu ilave edeceğim. Balıklarımın sosunu sürüyorum. Balığımın içine de yaptığım sostan ilave ediyorum. Daha sonra bir adet defne yaprağı koyuyorum. Üzerine limonlarımı şu şekilde koyacağım. Balığım hazır, fırına gidiyor. Balıklarım hazır. Herkese afiyet olsun.